Hazreti Yusuf aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de kıssası en uzun anlatılan peygamberlerden biridir. Onun hayatı en küçük yaşlarından itibaren büyük imtihanlarla doludur. Henüz çocukken gördüğü rüya onun ileride büyük bir makama ulaşacağının bir işaretiydi. Ancak bu rüya kıskanç kardeşlerinin onu kıskanmasına ve babası Hazreti Yakup'un sevgisini çekememelerine sebep oldu. Kardeşleri onu kuyuya attılar. Bir kervan tarafından bulunarak Mısır'a köle olarak satıldı. Ardından Mısır'daki bir vezirin evinde hizmetkar olarak bulunduğu sırada iftiraya uğrayarak zindana düştü. Yıllarca süren zindan hayatının ardından Allah'ın ona verdiği rüya tabiri yeteneği sayesinde Mısır hükümdarının dikkatini çekti ve bu sayede yüksek bir makama getirildi. Zamanla Mısır'da büyük bir güç kazanan Hazreti Yusuf Aleyhisselam ülkeyi adaletle yönetti, kıtlık zamanlarında halkın açlıktan ölmesini engelledi, yıllar sonra ailesiyle tekrar bir araya geldi ve babası Hazreti Yakup'u da Mısır'a getirdi. Hayatı boyunca birçok zorlukla sınanan Hazreti Yusuf'un vefatı da onun hayatındaki büyük olaylar gibi dikkat çekici ve önemli bir konudur. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Mısır'da uzun yıllar boyunca bir lider olarak yaşadı ve halkına doğrulukla hükmetti. O sadece bir yönetici değil, aynı zamanda bir peygamberdi ve insanlara Allah'ın yolunu öğretmek için çaba sarf etti. Onun vefatına dair kesin bir bilgi bulunmamakla birlikte bazı rivayetlerde yüz on yaşında hayata gözlerini yumduğu söylenir. Ölümünden önce İsrailoğullarına bazı önemli nasihatlarda bulundu ve onlara bir gün Mısır'dan çıkacaklarını hatırlatarak kendisini de yanlarında götürmelerini vasiyet etti. Rivayetlere göre Hazreti Yusuf'un ölümüne yakın bir zamanda Mısır'ın ileri gelenleri ve halkı onun etrafına toplanmıştı. O son nefesini vermeden önce halkına adaletli olmalarını, Allah'a şükretmelerini ve doğru yoldan ayrılmamalarını öğütledi. Aynı zamanda Hazreti Yakup'un soyunun bir gün Mısır'dan çıkacağını ve onların Kenan diyarına geri döneceğini bildirdi. Ancak en önemli vasiyeti öldüğünde kendisinin de atalarının yanına gömülmesini istemesiydi. Hazreti Yusuf'un defin yeri hakkında farklı rivayetler bulunmaktadır. Bazı kaynaklara göre Mısırlılar onun bedenine büyük bir saygı göstererek o dönemin firavunları gibi ona özel bir mezar inşa ettiler. Ancak başka rivayetlere göre Hazreti Yusuf'un taputu bir sandık içinde Nil Nehri'nin kıyısına veya nehrin içine yerleştirildi. Bunun nedeni Mısırlıların onun bedenine olan sevgisi ve ölümünden sonra bile bereketinin Mısır üzerinde devam edeceğine inanmalarıydı. Bazı tarihçiler Hazreti Yusuf'un mumyalandığını ve bir anıt mezara konulduğunu belirtirken başka rivayetlerde onun daha sade bir kabre defnedildiği anlatılır. Ancak en önemli husus Hazreti Yusuf'un İsrailoğullarına Mısır'dan çıkarken kemiklerini yanlarında götürmelerini vasiyet etmiş olmasıdır. Bu vasiyet yüzyıllar sonra Hazreti Musa zamanında gerçekleşecektir. Hazreti Yusuf'un vefatından sonra Mısır'daki yönetim tekrar Firavunların eline geçti. Hazreti Yusuf, Mısır'ın mali ve ekonomik yönetimini üstlenmiş, kıtlık zamanında devleti büyük bir çöküşten kurtarmıştı. Ancak onun ölümünün ardından İsrailoğullarının Mısır'daki konumu da zamanla değişmeye başladı. Başlangıçta Hazreti Yusuf'un hatırasına duyulan saygı nedeniyle İsrailoğulları rahat bir yaşam sürdü. Ancak nesiller değiştikçe yeni gelen firavunlar Hazreti Yusuf'u unutmaya başladılar ve İsrailoğullarına baskılar artmaya başladı. Özellikle Hazreti Musa'nın doğumundan önceki Firavun döneminde İsrailoğulları köleleştirildi ve ağır işkencelerde çalıştırılmaya başlandı. Hazreti Yusuf'un zamanındaki adalet düzeni Firavunların baskıcı yönetimiyle yer değiştirdi. Hazreti Yusuf ölümünden önce İsrailoğullarına çok önemli bir vasiyette bulunmuştu. Allah'ın bir gün onları Mısır'dan çıkaracağını ve o gün geldiğinde kendisini de beraberinde götürmelerini istemişti. Yüzyıllar sonra Hazreti Musa aleyhisselam İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarmak için Firavun'a karşı mücadele ederken Hazreti Yusuf'un vasiyeti hatırlandı. Rivayetlere göre Hazreti Musa aleyhisselam Mısır'dan çıkmadan önce yaşlı bir kadının yardımıyla Hazreti Yusuf aleyhisselamın mezarının yerini buldu ve onun kemiklerini bir sandığa koyarak beraberinde götürdü. Bu olay İsrailoğulları için büyük bir manevi anlam taşıyordu. Hazreti Yusuf'un naaşı Kenan diyarına taşındı ve orada atalarının yanına defnedildi. Hazreti Yusuf'un eşiyle ilgili farklı rivayetler bulunmaktadır. En yaygın olanı onun Züleyha ile evlendiğidir. Gençlik yıllarında kendisini baştan çıkarmaya çalışan Züleyha, yıllar sonra tövbe etmiş ve Hazreti Yusuf'un davetine uyarak iman etmiştir. Daha sonra evlendikleri ve birlikte mutlu bir hayat sürdükleri rivayet edilir. Başka bir rivayete göre ise Hazreti Yusuf aleyhisselam Asenat adında bir kadınla evlenmiştir. Asenat'ın Mısırlı asil bir aileden geldiği ve Hazreti Yusuf'a sadık bir eş olduğu söylenmektedir. Hazreti Yusuf'un çocukları konusunda ise iki isim öne çıkmaktadır. Efraim ve Manasse. Bu iki oğul İsrailoğullarının Mısır'da büyüyüp çoğalmasına vesile olmuş, İsrailoğullarının soyunda önemli bir yere sahip olmuşlardır. Hazreti Yusuf'un hayatı insanlık tarihinin en dikkat çekici kıssalarından biridir. Küçük yaşta gördüğü bir rüyayla başlayan yolculuğu sayısız imtihanla dolu bir ömürle şekillenmiş, sonunda büyük bir zafer ve hikmetle taçlanmıştır. O, kardeşlerinin kıskançlığına ve ihanetine uğramış, köle olarak satılmış, iftiraya maruz kalmış ve yıllarca zindanda kalmıştır. Ancak tüm bu sıkıntılara rağmen hiçbir zaman isyan etmemiş, Allah'a olan teslimiyetini asla kaybetmemiştir. Onun hayatı sabrın, tevekkülün ve dürüstlüğün en büyük örneklerinden biri olmuştur. Hazreti Yusuf aleyhisselam kendisine yapılan haksızlıklara karşı öfkeyle değil, merhametle ve affedicilikle karşılık vermiştir. Yıllar sonra kendisini kuyuya atan kardeşleriyle yüzleştiğinde onlardan intikam almak yerine onlara şefkatle yaklaşmış ve onları affetmiştir. Bu davranışı Allah'a olan derin imanının ve peygamberlik mertebesinin bir göstergesidir. O sadece dünyevi bir yönetici değil, aynı zamanda ahlak ve adaletin en büyük savunucularından biri olmuştur. Onun Mısır'daki yönetimi bir liderin nasıl olması gerektiğine dair en güzel örneklerden birini sunmaktadır. Kıtlık yıllarında halkı için gerekli önlemleri önceden almış, açlık ve yoklukla mücadelede üstün bir strateji sergilemiştir. Hem Mısırlılar hem de çevre halklar onun adaletinden ve hikmetli yönetiminden faydalanmış, böylece Mısır büyük bir refah seviyesine ulaşmıştır. Bir peygamber olarak sadece dini bir önder olmakla kalmamış, aynı zamanda başarılı bir devlet adamı olarak da tarihe geçmiştir.